Halk arasında kıl dönmesi olarak bilinen pilonidal kistik hastalık sakrokoksigeal alanda kistin eşlik ettiği bir hastalıktır. Tedavisindeki temel prensip kistin ortadan kaldırılmasıdır. Kist ortadan kaldırıldıktan sonra o bölgenin kapatılması hastalığın tekrar edip etmemesi konusunda önemlidir. Burada sekonder iyileşmeye bırakmak veya flep kaydırmak en iyi kapanma yöntemleri olarak tercih edilip nüks oranları diğerlerine göre en az olanıdır. Daha pratik tedavi olarak bilinen ve insanlar tarafından çabuk ayağa kalktığı için tercih edilen lazer yöntemi ve kristalize fenol yönteminde başarı şansı diğer iki yönteme göre daha düşüktür. Ancak daha çabuk ayağa kalkıp işine devam etme ihtimali hastalara tanır.